Hi YouTube, ben Hancoo. Bugün sizlerle beraber şu görmüş olduğunuz son 3 maçı, dün izlediğiniz maçları şey yapacağım, göstereceğim. Merak etmişsiniz. Bugün videonun 5'te gelme sebebi videoyu 3'te çekmeye başlamış olmam. Artık video saati sabit olmayabilir, bilmiyorum ama günlük video olayı devam. Ana kuleyi açtık.
You're so
Burada oklar çok güzel geldi. Pekka vuracak her şeye rağmen. İki tane vurdu. Maçları hiç hatırlamıyorum bu arada dün oynadığım için. Ana kule diyorum. Kuleye hasar almamak için iskelet atmışım. Adam Pekka oynuyormuş. Çok fazla hasar çıkartmışız. Bu güzel bir şey.
Don't call me princess.
Buz büyücüsü de orada arada kuleye falan vurdu. Burada önceliğim cellatı kesmekti. Pekka zaten çok fazla can toparladı. Orada bir elektro ruhu yeterli oluyor. Kuleye vurmaması için Dart Goblin'in. Topçu olduğu için bu geçerli. Prenses kulesinde falan, Hançer düşesinde de öyle oluyor ama prenseste olmuyor.
It's Duchess to you.
Burada yapacağım hata az çok tahmin edebiliyor olması gerekiyordu. Mesela burada Pekka atacağım olsun. Özellik gelecek gibi. Yok, ok atmayı tercih etmişim.
Şu saatten sonra zaten alamayacağı çok belli. Hani ne atarsa atsın geçmeyecek. Orada da pek attığını görünce tamam dedim. Zaten hiçbir türlü iksirde kalmadı. Bu arada şey çok komik değil mi? Maçın ortasında kalp atıyorum. Maç bitince kazanınca adamdan tepki alamadığımı fark edip hani kalp attık falan bir şeyler yaptık. Adamdan karşı tepki alamayınca gidip toksik emoji basıyorum. İkinci maça geçelim. Bu da değişik Koreli bir adama karşı herhalde, bilmiyorum. Goblinstein'la açılış yapacak. Ben de arkadan Pekka atıyorum. Adam tersten saldırmayı çok seviyor Pekka'ya karşı. Ben bu maç bunu anladım. Belki de doğru olan da o da olabilir, bilmiyorum. Özellik basacak mı diye bekledim, basmadı. Şey çok saçmaydı mesela oraya köstebek atması falan. Gerek yoktu. Tomruğu tutturamadı ve iksir avantajı olarak bir iksir öndeyiz. Yani bu şey demek oluyor. Goblinstein atınca adam 2 iksir kâra geçmiyor da 1 iksir kâra geçiyor biz pek atınca. Biraz daha önden çıkmayı tercih ettim buradan. Ya burada işte çok saçma bir şey oluyor. Pekka'ya bakın arkadaşlar. Pekka kuleyle bir şeyler yaşamayı tercih etti. Pekka rakip sandı bir anlık kendini. Oraya bir şeyler kullanması için evrimli iskelet bastım. Evrimli Pekka toptan can kastı ve kuleye yapışacak şimdi. Orada öfkeyle de destekledim ve kuleyi aldı. Bu saatten sonra zaten daha fazla dayanamayacak adam. Aynen öyle. En azından bunu hatırlıyorum. Bu adamı 3 taç çekiyoruz.
Bu maç da böyle bitiyor. Hemen sonraki maça geçelim. Hatta bugünkü videoyu 4'te de yükleyebilirim ya. Son videoda burada son maçım videodaki. Kayıt almayı unuttuğum için böyle izletiyorum. Yoksa kayıt olsaydı diğer türlü izletecektim. Adam Valkür atıyor. Tabii ki 4 iksire 7 iksir atmak çok mantıklı. Çünkü 4 iksir yiyeceğiz ve atak yapacağız. Burada özellik gelecek herhalde. Benim oynayış tarzıma göre burada özellik basmam gerekiyor. Aynen öyle. O öfke öyle bir talihsiz ayarlandı ki. Öfke zaten yüzde çok nadir bir ihtimalde öyle bir şey olması. Hatırlarsınız bir önceki videoda da Elit Barbar oynayan bir adam vardı. Anlamıyorum abi, Elit Barbar değişik. Hatta çarpma artı alev topu artı çarpma yapıyordu Goblinstein'a durmadan. Yarasaları temizlemek için bir elektro ruh.
Out of my way!
5 iksir yemek için pek attım. Sonra bir tane Goblinstein. Orayı bir iskelet tutacaktır. Normal şartlarda. Hatta burada özel bir taktik yaptım. Pekka'ya çektim elit barbarları. Orada harbiden iyi oynadığımı hissettim elit barbarları Pekka'ya çekerek. Ve bu maç da zaten burada bitiyor. Buradan sonra çok fazla dayanamayacak. Salmayı tercih etmiyor. Ben diyorum işte her türlü namusunla ben seni öpeceğim. Hani atabilecek kartı da yok elinde, anlatabiliyor muyum?
Bu adamı da böyle yeniyoruz. Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Destekleriniz çok önemli. İzlenmeler şu ara güzel bir yükselişe geçti. Ama uzun videolar düştü. Ya eski videolar izleniyor. Yeni yüklediğim gün o gün içinde video izlenmiyor. Değişik bir olay var. Algoritması var. Daha çözemedim. Yorum atın. Hani içerik fikri artık bana sunun. İçeriğim gerçekten yok. Hani deste verin, şu desteğiyle oyna abi, şu desteğiyle oyna abi deyin. Değişik böyle ordular önerirseniz güzel olur. İzlediğiniz için tekrardan teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay.